Selamlar. Part iki ile devam ediyorum. Bu video anlatım VİOP stratejim özelinde gerçekleşecek. İlgileneceğim enstrüman da Şişecam olacak. Bu video serisinin ardından, yani Part ikiyi de tamamladıktan sonra VİOP özelinde seriyi biraz daha uzun tutmayı düşünüyorum. Örnek anlatım dediğim gibi Şişecam özelinde gerçekleşecek. Ancak ilerleyen süreçte işte Türk Hava Yolları, Koç Holding, Yapı Kredi gibi diğer farklı VİOP enstrümanları özelinde de stratejimin istatistiklerinden bahsedeceğim. Bu video anlatım teorik bir anlatım olacak arkadaşlar. Çünkü burada aldığımız işlem, örneğin şöyle bir short işlem aldık mesela. Kullanacağınız aracı kurum vesaire, bunlara bağlı olarak işte spreadlerin değişmesinden ötürü vesaire ve farklı sonuçlar doğuracaktır illaki. Ancak bu serinin, VİOP serisinin ilk videosunda sadece teorik olarak önümüzdeki grafik üzerinden anlatımı ilerleteceğim. İlerleyen etapta bu diğer değişkenleri de spread gibi, seanslar gibi vesaire denklemin içerisine bunları da dahil edip stratejileri tekrardan e, revize edeceğim. E, yani bu seri devam edecek. Takipte kalmanızı tavsiye ederim. E, güzel sonuçlar doğuracağını öngörüyorum çünkü. E, harici olarak şu an göstergeler sadece alım ve satım noktalarını gösteriyor. Potansiyel alım ve satım noktalarını gösteriyor. Bu diğer değişkenleri, parametreleri de optimize edip sisteme dahil ettikten sonra e, otomatik çıktılarını e, baz alacağım. Yani ben herhangi bir müdahalede bulunmadan e, long, short pozisyonlarda stop mesafelerini veya entry şartlarını e, kodlayıp e, herhangi bir duygusal tepkide bulunmadan, örneğin bir pozisyonda e, entry seviyem burası, normalde short pozisyonda stop seviyem burası olması gerekirken backtest yaparken fiyatın e, burayı pinlediğini görüp ya aslında stop mesafemi biraz daha yukarı koyabilirdim deyip e, data çıktısını manipüle edebilirim. Çünkü insanım. E, dediğim gibi bu parametre optimizasyonlarından sonra sistemi direkt olarak e, kodlayarak e, test edeceğim. Çok daha sağlıklı sonuçlar doğuracaktır. Peki bu videonun mantığını, neden böyle bir video çekiyorum? E, kullanacağım stratejilerden bahsedeceğim. E, bir araya gelmiş göstergeler sonucunda elde ettiğim çıktılar ve bu çıktıları nasıl yorumlayacağım? E, yorumlarımın anlık olarak e, başarı oranı vesaire, e, eksikleri ne, nasıl optimize edebilir? Bunlar üzerine konuşacağım. Ardından e, peşi sıra gelen süreçte e, bu optimizasyon süreçlerini tek tek sizlerle paylaşacağım. E, dediğim gibi ben umutluyum stratejinin şu anki halinden. E, çok daha iyi sonuçlar vereceğini, parametre optimizasyonları ile birlikte çok daha iyi sonuçlar vereceğini e, öngörüyorum. Şimdi ilk olarak göstereceğim, kullanacağım göstergelerden bahsetmek istiyorum. İlki burada görmüş olduğunuz Daily Open'la birlikte sürekli değişen yatay çizgiler. Bu yatay çizgileri destek ve direnç seviyeleri olarak kabul edebilirsiniz arkadaşlar. Yatay seviyeler oluşurken baz aldığı, aldıkları orijin Daily Open seviyesi. Daily Open seviyesinden high ve low'lara destek ve direnç çizgileri ekliyor gösterge. Peki bunu nasıl yapıyor? Bunu Şişecam özelinde konuşuyorum. Şişecam'ın geçmişteki fiyat datalarını baz alarak oluşturuyor. Yani günlük işte açılış, high, low, close seviyelerini baz alıyor. Ve bu geçmiş verilerden Şişecam'ın nasıl bir bant aralığında hareket ettiğini öğreniyor sistem. Bu arada kodlamayı yapay zeka aracılığıyla gerçekleştirdim. Bunu öğrendikten sonra da normalize ediyor. Ne demek istiyorum? Yani iki bin on sekizde Şişecam'ın günlük yaptığı ortalama hareketle şu anki kesinlikle bir değil. İşte borsaya gelen yatırımcı, Şişecam'a olan talep, Türk lirasındaki enflasyon vesaire vesaire pek çok değişken var denklemde Şişecam'ın veya diğer alternatif hisse senetlerinin fiyatlarını etkileyen. O yüzden normalize etmek lazım.
Bu seviyeler dediğim gibi destek ve direnç seviyelerini oluşturuyor. Mavi çizgide daily open seviyesi. E, yeşil gösterge bir önceki videoda bahsetmiş olduğum e, potansiyel alım noktalarını gösteren e, gösterge ve bu gösterge bir gün güncelleme yaptım. Mavi noktalar ve mor noktalar da geldi. Mor noktalar potansiyel dönüş ve kar alabilirsin e, diyen seviyeler, seviyeleri işaretleyen e, noktalar. E, morlar. Maviler de e, yeşile göre biraz daha e, soft, sakin e, alımlar yapabileceğin noktalar, e, noktaları gösteren e, seviyeler. E, bir diğer göstergem burada açık olan fiyatın E M A, seçilen E M A periyodundan uzaklığını ölçümleyen bir gösterge. E, çalışma mantığı şu. Bu fiyat olsun. Bu da E M A olsun. Buradaki çizgi. E, fiyat E M A'dan uzaklaşırsa E M A'ya geri dönme eğiliminde olduğunu varsayar. Peki ne kadar uzaklaşırsa? E, işte A T R ile vesaire bu ne kadar uzaklaşırsa sorusunun cevabını buluyor. Ve e, makas artarsa fiyatın E M A seviyesine veya makas düşerse fiyatın E M A seviyesine e, doğru çıkacağını varsayıyor. Ve bu göstergeyi uyumsuzluk takibi e, yapmak için kullanacağız. Yani fiyat buradaki destek direnç noktalarına geldikten sonra e, nasıl bir uyumsuzluk e, oluşturmuş veya uyumsuzluk oluşturmuş mu diye onay mekanizması olarak kullanacağız. E, göstergelerden bahsettim. Bir diğer bahsedeceğim nokta shoulder kinkler. High, low, high, high ve lower low. Burada sol omuz seviyesinde oluşan e, supply zone'lar veya demand zone'lar, yani potansiyel destek ve direnç noktaları. E, bunlar önemli. Bunları çok sık kullanacağım. Mitigation yapıları çok sık kullanacağım. Ve Q M L seviyesi, yani sol omuz seviyesi. E, bunlardan da bahsetmiş olayım, yani videoda görünce şaşırmayın. Bunlar bizim için önemli. E, backtest tarih aralığı Kasım ve günümüz, yani Ocak on dokuz e, aralığını kapsayacak. Fazla da uzatmadan başlayalım. üç Kasım Pazartesi günüyle. Şimdi fiyat direnç alanıma geliyor ve geri dönüyor. Tekrardan geliyor, tekrardan geliyor. Burada takip edeceğim aksiyon arkadaşlar uyumsuzluklar olacak. Buradaki mumdan sonra şu mum. Fiyat mumun üstüne doğru kapanışlar gerçekleştiriyor. Ancak göstergede o mumun üstüne doğru bir e, aksiyon göremiyoruz. Yani bunu negatif e, uyumsuzluk olarak baz alabiliriz. Bu noktadan sonra buradaki seviyeyi işaretliyorum. Seviyeye denk gelen aynı paralelde kalan bir sol omuz seviyesi yok. Uzattım. Buradaki fair value gap seviyesi mevcut. Fiyat ilgili seviyeye geldiğinde short pozisyon alıyorum. Stop loss seviyemi buradaki high'a veya buradaki e, yatay direnç seviyesine çektikten sonra short pozisyonlarda e, genelde bir bir nokta iki R arası hedefliyorum. Long pozisyonlarda ise e, bir ve bir nokta üç R e, veya bir nokta beş R arasını hedefliyorum. Yani mantık şu: dirence geldi. Dirence geldikten sonra uyumsuzluk aradım. Uyumsuzluğu bulduktan sonra e, entry için takip ettiğim kritik noktalar sol omuz seviyesi, sol omuz seviyesinde kalan kink. E, bu kadar. Beraberinde de stop loss seviyesini ayarlamak. Burada herhangi bir temas yok salı günü. Geldik çarşamba gününe. Çarşamba günü fiyat bu mumla birlikte e, destek seviyeme temas ediyor. Ve hem destek seviyemde hem de kullanmış olduğum bir diğer gösterge e, alım yapabilirsin diyor burada. Ama ben ne yapıyorum? Direkt olarak atlamıyorum. Yine uyumsuzluk takibi e, yapıyorum. Buradaki kapanış ve fiyat gitti. Geri geldiğinde kapanışın altına düşüyor. Bu benim için e, ilk pozitif emare. Ardından buradan tekrardan çıktı fiyat.
Bu seviyeler benim potansiyel destek seviyelerim. Baktığımda siyah çizgiler yeşil çizgiyle de yine aynı paralelde kalıyor. Buraya entry'mi bıraktım. Stop seviyem e, bir sonraki destek seviyesi. Ve buradan bir nokta üçlük, işte bir nokta dörtlük veya bir nokta beşlik e, bir setup oluşturdum. E, yeşil noktalı sinyallerde genelde bir nokta üçü, mavi noktalı sinyallerde de genelde e, bir R'lık pozisyonları tercih ediyorum arkadaşlar. Ve burayı da hallettik. Çarşamba geldik Perşembe. Perşembe günü neyi görüyorum? Fiyat yine direnç alanımın içerisinde. Bu noktada ne yapmam lazım? Uyumsuzluk takibinde bulunmam lazım. Fiyat burada zirvesini yaptı. Geri çekildi, gidiyor. Ve burada bir zirve görüyorum. Baktığımda aşağı yukarı aynı seviyelere denk geliyor. Bu mum. Ve bu mumun üstüne bir pin bar bırakıyor fiyat. Çok güzel bir geri dönüş sinyali. Hem uyumsuzluk var bu mumla bu mum arasında ve buradaki hareket arasında kompreslenen bir yapı var. Hem de dediğim gibi güzel bir pin bar bırakmış fiyat. Reddedilmiş yani ve sert bir şekilde geri dönüyor. Buradaki son high mumun göstergeye göre low seviyesinin, özür dilerim, open seviyesinin altında kapanış yapıyor. Beraberinde geldi. High low, lower high ve lower low gerçekleştirdi. Buradaki king seviyesi, aynen. Bu king seviyesi benim için önemli. Buradan ne yapıyorum? Fiyat altına düştükten sonra bu mumla birlikte, ki bu mum buradaki son high low higher higher high'daki low'un da altına düşen bir mum. Buradan short yönlü pozisyonumu açıyorum ve başarıyla noktalanıyor bu işlemde. Beraberinde fiyat destek seviyesi içerisine girmiş. Aşağıya doğru akmaya devam ediyor. Buradaki yeşil mumları değerlendirmiyorum. Çünkü herhangi bir uyumsuzluk yok. Geldi. Bu, bu noktalarda uyumsuzluk oluşuyor ama herhangi bir dönüş sinyali yok. Geldi. Buradaki son low'undan sonra neyi görüyorum? Ee, göstergenin dikkat edilmesi gereken bir noktasından bahsetmeyi unuttum. Ee, bu seviyeyle birlikte ondan da bahsetmiş olacağım. bir, iki, üç, dört. dört tane destek seviyesi mevcut. Ee, bir, bir alttaki desteğe yani sırasıyla iki birden büyüktür, önemlidir. üç ikiden büyüktür. dört üçten büyüktür. Ancak fiyat dördün altına sarktıysa burada gördüğünüz gibi bu artık çok ekstrem bir harekettir. Fiyat normal değil, e, anormal hareket etmektedir. Bu noktadan sonra e, işlem bakmıyoruz arkadaşlar. dördün altına düştüyse he, tamam diyoruz, artık burası hiç normal değil. Buradan e, revert, reversion vesaire kovalamak mantıksız e, deyip kabul edip e, herhangi bir işlem almıyoruz. E, Cuma günü de bitti. Geldik pazartesi gününe, yeni hafta açılışı. E, bakıyorum. Fiyat burada geldi. Desteği geri çekildi. Yeşilleri takip ediyorum. Burada herhangi bir uyumsuzluk yok. Buraya da geldi. Bu iki mum arasında herhangi bir uyumsuzluk yok. Ancak bir önceki haftanın pazartesi, salı, çarşamba, perşembe ve cuma günü bir önceki haftanın low seviyesi. Buraya baktığımda fiyatın bir önceki haftanın low seviyesinin burada altına düştüğünü ama distans göstergesinin buranın altına doğru hareket etmediğini görüyorum. Buradaki mumun kapanışıyla birlikte oluşan e, yeşil nokta e, güzel bir alım noktası dedirtiyor bana. Yani kapanış seviyesi benim potansiyel entry noktam deyip setup'ımı oluşturuyorum. Yine bir nokta üç aramı attım. E, işlemi başarıyla noktaladım arkadaşlar. E, burada da fiyat geldi. Geri çekildi. dördün altına düştü. Güzel bir sıçrama bounce vermiş ama dediğim gibi burayı baz almıyorum.
Şimdi mavi seviyelerde mavi noktalar daha ılımlı alım seviyeleri demiştim. Ve bu seviyeleri arkadaşlar daily open seviyeleri etrafında da takip edebiliriz. Yani illa fiyatın destek direnç noktalarına gelmesine gerek yok. Çünkü fiyat her zaman bu seviyelere kadar anomali gösterip ardından ortalamaya geri dönüş eğiliminde bulunmak zorunda değil. Daily open seviyesinde konsolide olabilir. Daily open seviyesinde akümüle olduktan sonra yukarı yönlü direnç alanlarına doğru devam edebilir veya aşağı yönlü devam edebilir. E, bu bilgilendirmeden de bahsetmiş olayım. Daily open seviyesi etrafındaki ki e, mavi nokta yoğunluğundan ötürü aklıma geldi. E, buraya bakalım. Burada herhangi bir uyumsuzluk yok. Fiyat direncinin içerisinde. Daily Open'ın üstünde, Daily Open'ın altında. Burada uyumsuzluğu mevcut. Mavi nokta oluştuktan sonra uyumsuzluğa bakıyorum. Buradaki low'un altına, altında fiyat kapanış yapıyor ancak göstergede herhangi bir aksiyon yok. Bunu uyumsuzluk olarak kabul ediyorum. Mavi noktanın da oluşmasıyla birlikte e, close seviyesinden entry alıyorum. Stop seviyemde destek noktası ve bir R'lık bir e, setup oluşturuyorum. Burada fiyatın direnç noktasına temas ettiğini gördüm. High. Burası zirve. Perşembe gününün zirvesi. Ancak fiyat burada ne yapıyor? Saat on iki yirmi beş mumuyla birlikte bu high'ın da üstüne geçiyor. Ancak göstergede burada neyi görüyoruz? E, negatif bir uyumsuzluk görüyoruz. Bu noktadan sonra takip edebileceğim seviye neresi? Buradaki high seviyesi, buradaki high seviyesi ve buradaki king noktası. Baktığımda ertesi gün fiyat bu alana temas etmemiş. Buradan nasıl bir pozisyon inşa edilebilir? Alternatif olarak buradaki gap kullanılarak belki inşa edilebilirdi ama gap benim şu an stratejilerim, entry stratejilerim içerisinde değil. E, burayı takip ediyorum. Fiyat bu entry içerisine gelmemiş. Baktığım zaman burada başka bir uyumsuzluk da vermemiş. Direncin içerisine girmesine rağmen uyumsuzluk yok. Geri çekilmiş. E, keşke buradan gelse de e, alsaymış bizi. Problem yok. Devam ediyoruz. Geri çekildi. Burada da yine herhangi bir uyumsuzluk yok. Hı. Kapanış fiyatı burası. Şöyle. Kapanış fiyatı burası. Bu iki seviye arasında ne olduğunu görüyorum. Pozitif bir uyumsuzluk olduğunu görüyorum. Ee, bu mum kapanışıyla birlikte mavi noktam oluşuyor. Ilımlı al sinyali bu. Close price'tan entry emrimi girdim. Stop seviyem buradaki destek noktası ve bir R'lık setup'ımı oluşturdum. Ve bu işlemi de başarıyla sonuçlandırdım. Şimdi tekrardan direnç seviyesi içerisindeyiz. Herhangi bir uyumsuzluk yok. Herhangi bir uyumsuzluk yok. Bu burayı geçmiş herhalde. Aynen. Ardından fiyat geri çekildi. Low yaptı. Herhangi bir uyumsuzluk yok. Aslında bir önceki günün low'u burası. Buranın altına düşmemesine rağmen burada bir uyumsuzluk söz konusu. Low, high, low, low, high, high. Buradaki king baz alınarak işlem alınabilir mi? Alınabilir.
Bu iki low arasında uyumsuzluk mevcut. Fiyat low yaptı, high yaptı, lower low yaptı, higher high yaptı. Hmm, şöyle entry almam gerekiyor, özür dilerim. Higher high'ı burada yapıyor. Ardından buradaki king'e geri çekildi ve buradan tekrardan bounce aldı. Ve yine destek seviyesi içerisinde fiyat. Buraya geldi. Tekrardan destek içerisinde. Burada iki low arasında uyumsuzluk söz konusu. Bu iki low arasından bahsediyorum. Destek seviyesi içerisinde low, high, low, low, high, high. Bir king'im yok burada ama şu seviyeyi destek olarak kabul edip alttaki ikinci bloğum yine stop noktam. Buradan bir üçlük bir setup oluşturabilirim. Baktığımda süre gelen harekette de yine buradaki low bu low'un altına düşmüş. Ancak burada herhangi bir düşüş yok. Buradan bahsediyorum. Yine bir pozitif uyumsuzluk söz konusu. Ve fiyat burada e, mavi bir nokta oluşturmuş. Buradaki close price yine entry seviyem, stopumu koydum. Bir R'lık setup'ımı oluşturdum. bir nokta üç R'da burada. iki nokta üç R'lık bir setup'a denk gelmiş oldu. Yani bu, bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Mantık bu. Mesela burası. Burada son low'unu yapmış. Altına düşmüş. Ama herhangi bir uyumsuzluk vermemiş. Burayı es geçiyorum. Çok anomalik bir hareketi mevcut. Buraya bakalım. Burada yine bir uyumsuzluk yok. Bunun altına düşmüş mü? Burada düşüyor. Yani bu iki low arasında bir uyumsuzluk söz konusu. Pozitif uyumsuzluk. Burada al demiş. Şu mumdan sonra close price'ını yine entry attım. Buradaki destek stop seviyem. Herhalde stop oluyor burada. Her neyse, önemli değil. Bu low'la da buradaki yeşil nokta arasında yine bir uyumsuzluk söz konusu. Burada da yine close price ile birlikte entry alıyorum. Stopumu bir alttakine koyuyorum çünkü zaten buradaki seviyeye çok yakınım. bir nokta üç R ve bir R. Stop olmadık. Buraya bakalım. Şurada hiçbir uyumsuzluk yok. Bunların hepsi geçersiz. Buraya bakalım. Bu low. Bunun üstünde. Fiyat bunun seviyenin altında kapanış yapmıyor. O yüzden burayı da es geçtim. Burada bir low oluşturduk. Dip. Tamam, bu seviyelerin altında. Burada da bir uyumsuzluk yok.
Bakıyorum. Bunun altına düşmüş. Devam. Uyumsuzluk yok. Uyumsuzluk bulana kadar böyle devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi gösterge özelinde demek ki yapılacak, alınacak ilk aksiyonlardan bir tanesini en çok nerede zaman kaybediyoruz? U- uyumsuzlukları manuel olarak tespit etmekte. Uyumsuzlukları tespit ettikten sonra bu uyumsuzluk göstergesiyle buradaki alım sinyali veren noktaları birleştirirsek burada gereksiz sinyaller de oluşmamış olacak. Filtreleme işlemini de başarıyla gerçekleştirmiş olacağız. Tamam, bunlar cepte. Buraya bakalım. Bu low'un altına düşmüş. Okey. Ancak burada mavi sinyal gelene kadar fiyat düşüyor. Ancak göstergede herhangi bir düşüş yok. Yine bunu da pozitif uyumsuzluk olarak kabul ettim. Close price ile birlikte ne yaptım? Ee, entry seviyemi oluşturdum ve bir R'lık setup oluşturdum. Bu şekilde daha fazla şey yapmak istemiyorum. Videoyu uzatmak istemiyorum. Zaten yeterince uzun bir video oldu. Buraya bakalım mesela. Burada çizgiye herhangi bir temas yok. O yüzden alım sinyalini baz almıyorum. Sadece uyumsuzluğu takip edeceğim. Burada mesela uyumsuzluk söz konusu. Fiyat çizgiye temas etmiş. İki low arasında uyumsuzluk da var. Low price, e, close price özür dilerim. Entry. bir nokta üç R'lık setup oluşturdum. Beraberinde fiyat bir low daha yapmış. Yine bu low'un altında kalıyor. Yani burada şöyle bir uyumsuzluk mevcut. Burada yine çizginin içinde close price entry. Stop'umu koydum. İşte bir nokta üç R'da e, aldım, setup'ımı oluşturdum. Buraya bakalım. Burada herhangi bir uyumsuzluk söz konusu değil. Burada fiyat low yapmış. Bu low'un altında kapanış geliyor ama göstergede yine pozitif uyumsuzluk söz konusu. Ee, burada nasıl pozisyon alabilirim, işlem alabilirim? Buradaki mavi noktaları takip ederek bir R'lık setup'lar oluşturabilirim arkadaşlar. Çünkü uyumsuzluk buradaki yeşil noktaların peşine geliyor. Mavi noktalarda direkt tık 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 alım yapabilirsin diyor. Gösterge yine başarılı burada. Buraya bakalım. Zirve burası diyor. Buranın üstüne geçmemiş zaten. Satış sinyali de göstermek istiyorum. Alımlar gayet başarılı da. Uyumsuzluk var ama burada çizginin içerisinde değil. Bir sonraki günde gerçekleşmiş. Hı, burası mesela. Zirve yapmış. Ardından bir high high daha yapmış. Ama göstergede negatif uyumsuzluk söz konusu. Kink'im neresi? Buradaki. Şurada bir dakikala vesaire düşürseniz left shoulder kink'i göreceksiniz. Low, high, lower low. Ya buradan mesela böyle bir setup. Gayet makul. Uzun lafın kısası, gösterge bu şekilde oldukça başarılı. Sadece çok fazla manuel aksiyon var. Bu manuel aksiyon gereksiz zaman kaybı. Ee, otomasyona döküldükten sonra gayet işlevsel olacaktır zaten. Ee, video bu kadardı. Şimdi bu video neden çekildi? Bu video geliştirilen stratejiyle, VİOP özelinde geliştirilen stratejiyle e, likidite yaratma düşüncesi birleşince başarılı olup olmayacağını test etmek için çekildi. Şimdi bu video burada ben e, R R tool'ları kullandım. İşte win rate'den vesaire henüz bahsetmedim ya da bu kadar işlem aldık, ne kadar komisyon ödeyeceğiz, e, spreadler ne durumda? Mesela atıyorum belki de şu an bu pozisyon stop olmamışken kullanacağım aracı kurumdaki e, spreadlerden ötürü belki de stop olacaktım. Genel hatlarıyla baktığımızda yani aşağı yukarı yetmiş yedi, altmış civarı pozisyon almış olabilir miyiz diye düşündüm de belki abartmış olabilirim. Ee, sadece Kasım tarihini herhalde tam detaylı inceledim. Bakayım stop olan pozisyon var mı? Çift pozisyon almışız burada. Stop olan yok gibi bir şey. Bu demek değil ki hiçbir zaman stop olmayacak, başarı oranı, win rate yüzde yüzdür diye. Bu sadece bir dönemi kapsıyor. Fiyatın işte Ağustos ayında ne yaptığına, ne bileyim Temmuz ayında, Ocak ayında, Şubat ayında ne yaptığına da detaylı olarak bakmak lazım. Bu sadece bir ön gösterimdi. Dediğim gibi bu otomasyonu bir strateji testine döküp çok daha detaylı bir metrik, veri, data vesaire çıkaracağım. Bunu da sizlerle tekrardan paylaşacağım. Discord üzerinden ve Twitter üzerinden takipte kalabilirsiniz arkadaşlar. Buradaki maksat strateji testleri de tamamlandıktan sonra şu olacak. İlk videoda neyden bahsetmiştik? Kapitalin ve likiditenin, yani cash flow'un, finansal stabilitenin vesaire öneminden bahsetmiştik. VİOP'u da cash flow yaratmak için, yani nakit akışı yaratmak için kullanabileceğimden, kullanabileceğimizden bahsetmiştim. Bu video bu temel üzerine üzerinde şekillendi. Eğer strateji testi başarılı olursa, örneğin bin dolarlık bir hesapta aylık ne kadar getiri sağlayabiliriz? Farz-ı misal. Sağladığımız getiriyi de hisse senedi yatırımlarında veya fon yatırımlarında nasıl değerlendirebiliriz? Yani VİOP'tan elde ettiğimizin karın tamamını veya bir kısmını fon ve hisse senedi piyasasına veya değerli metaller piyasasına aktararak e, kümülatif olarak nasıl büyüyebiliriz? E, Bunlardan detaylı bir şekilde bahsedeceğim. Daha fazla da uzatmak istemiyorum. Soru, görüş ve önerileriniz için e, yorumlara yorum bırakabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz like atabilirsiniz. Abone değilseniz abone olabilirsiniz. Beni Twitter ve Discord kanallarım üzerinden de takip edebilirsiniz. Hepinize bol kazançlar diliyorum.